Bir yerde meydan okunmasından hoşlanırım. Yani televizyonda falan başka yerlerde buna benzer fikirler beyan edenler varsa iyi, konuyu gündeme getiriyorlar. En kötü şeylerden biri dinin gündemde olmaması. Yani onu da bir meydan okuma olarak algılarım. Yani meydan okuma için de her zaman Allah'ın izniyle hazırız.
Gereken cevabı veririm.
Yani eğer ki burada bir iddiası olan varsa.
Hı hı.
Yani enteresan bir şey. Yani bazı ben bizim arkadaşlara takılıyorum. Yani diyorum bazı ateistlerin Allah'tan olan nefreti Müslümanların Allah'a olan sevgisinden büyük. <laughs> Uğraşıyor o da, yani sonuçta fikir hürriyeti var, olması da lazım. Yani Müslümanlar kendi fikirlerini beyan ettiği gibi onlar da kendi fikirlerini beyan edecek.
Hı hı.
Beyan etsinler, biz kendi fikrimize güveniyoruz.
Hı hı.
Cevabı da burada hazır. Beyan ettikleri zaman da cevabını bulurlar yani.
Hı hı.
Onlar devam etsinler, biz de devam edeceğiz. Herkes de objektif, samimi bir şekilde. Yani bana göre dünyadaki tek ciddi konu bu. Yani dünyada bundan daha ciddi bir konuyla karşı karşıya olmadığımızın farkında olarak buna yaklaşmamız lazım. Yani hepimiz bir süre sonra öleceğiz. Çok kısa bir hayatımız var. Önemli bir kısmı uykuda geçiyor, yani yolda geçiyor, şeyde geçiyor. Bir bakıyoruz göz açıp kapayana kadar herkes zamanın ne kadar hızlı geçtiğini ve zamanın tek sermayemiz olduğunu düşünüyor. Gittikçe ölüme doğru gidiyoruz. Bir yandan bir damla sudan buraya kadar geldik. Her birimiz her an ölüme gidiyor, toprak olacağız. Dünyada işte belli hırslarla paranın peşinde koşuyoruz, karizmanın peşinde koşuyoruz. Ufak bir sürü, yani bana göre ufak hedeflerin peşinde hayatımızı sarf ediyoruz. Bir anda toprak olup gidiyoruz. İşte o dünyada hırs yaptığımız mallar, mülkler, evler de burada kalıyor. Bedenimiz diye çok sevdiğimiz şey de burada kalıyor. Sevdiklerimiz var dünyada. Dünyayı güzel kılan şeylerden bir insanın sevdikleri, o da geride kalıyor. Bütün bunların tek devam etmesinin ihtimali, Allah varsa bunların devam etme ihtimali var. Çünkü hiç kimsenin gücü kendi varlığını devam ettirmeye yetmiyor. Bu evrenin sonunun geleceği, yani insan diyelim yaşamını çok uzatacak teknolojik bir şey yapsanız da evrenin sonunun geleceği belli. Yani ondan sonrasını yapmanız mümkün değil.
Hı hı.
Ancak bunun arkasında bilinçli bir yaratıcısı varsa bunun devam etmesi mümkün. Ha biz ancak Allah varsa kurtuluruz deyip de Allah vardır demiyoruz. Evreni gözlememizden bunun gerçekten mantıklı delilleri olduğunu düşünüyoruz. Fakat bu konuya umursamaz davrananlar için bunu söylüyorum. Yani bu dünyadan sonraki hayatımızın devamı bu sayesinde olabilir. Ve Allah'tan bize geldiği söylenen mesajlarda bu ancak bundan sonraki hayatın şekillenmesinin ancak bizim bu dünyada yaptıklarımıza bağlı olduğu ve bu dünyada ona göre yapıp ettiklerimizi düzenlememiz geçiyor.
Hı hı.
Bu bana göre olabilecek en büyük haber, en ciddi haber ve dünyanın da işte buna önemli bir kısmı inanıyor. Yani bu mesajın ciddiye almak dışında bana göre hiç kimsenin bir alternatifi yok. Reddedecekse de ciddiye alıp reddetmesi lazım.
Eğer ki inanıyorsa da o zaman hakkıyla inanan olması lazım. Bu yani benim üniversitedeki işte kariyerim ne olacak, benim iş yerindeki para kazancım ne olacak, benim eşim kim olacak, evimin mobilyası ne olacak sorusu gibi sıradan bir soru değil. Yani evimin mobilyası çok kötü olsa da, hiç evlenmeden dursan da, insanın kariyeri hiç kötü de olsa yani bir türlü dünyada idare eder. Ama öldükten sonra ciddi bir şeyle karşı karşıyayız hepimiz. Yani bütün sevdiklerimiz yok mu olacak? Bir daha sonsuza dek hepimiz bir yokluğa mı mahkumuz? Acaba bir ümit var mı? Allah varsa ümit vardır. Çünkü Kur'an'ın ifadesiyle sizi ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak odur diyor. Veyahut da bu dünyada kötülükleri yapanlar bizi geçeceklerini mi zannettiler diyor. Yani Allah'ın varlığını anladıktan sonra bence ahiretin var olduğunu anlamak için küçük bir adım atmak lazım. Ha, bundan daha ciddi bir şey olmadığı bilinciyle bence hem Allah dine inananlar hem inanmayanlar. Yani inananlar da, yani çünkü biz de görüyoruz ki birçok inanan da mevzunun ciddiyetinin farkında olmayan bir tarz inanç var. Yani Allah'a inanıyorum diyor ama iş kariyeri onun için daha önemli. Dünyadaki eşi, dostu, çoluğu, çocuğu, bu dünyadaki havası Allah'tan daha önemli. Bu dünyadaki çıkarlarını Allah'ın üstüne koyuyor hareketlerde. Yani mantıken düşündüğümüz zaman Allah var, bütün evreni yaratan var, benim bedenimin sahibi, her an her şeyi görüyor, ahireti yaratacak. Ben Allah'ın istemediği bir şey yapacağım bunun üzerine. Böyle bir şey mantıken mümkün değil. Yani gerçek anlamda bunun hakkını vermemiz, bu inancın hakkını vermemiz tamamen Allah'ın istediği şekilde Allah'a yönelmekle mümkün. Ve bu işe ciddi bakmamızla mümkün. Yani geri kalan dünya hayatımızı götürürken Allah ve din konusunu kenardan götürülecek bir konu değil. Hayatımızın merkezine oturtup geri kalan her şeyi ona göre düzenleyeceğimiz bir konu olarak görmemiz lazım inanıyorsak. Ha, inanmayan bir insansa böyle çok ciddi bir şey var. Onu inceleyip de ya bu gerçek, bu iddia doğru mu değil mi yani? Bakıp yine hayatına ona göre şekil